Son yirmi dört saat içinde Türkiye ve dünya gündeminde gelişen en önemli infografik haberler.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeki depremde yıkılan dört katlı binanın sahibi tutuklandı. Müteahhidi ise konutu terk etmeme tedbiri uygulanarak serbest bırakıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, enflasyonun on dört aydır kesintisiz gerilediğini belirtti. Yılmaz, en son Haziran ayında yüzde otuz üç virgül beşi gördük. Dolayısıyla kırk iki civarında bir düşüş gerçekleşti yıllık enflasyon oranında dedi. Çanakkale'de hasar tespit çalışmaları tamamlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, orman yangınında hasar gören Çanakkale Merkez Dardanos'ta hasar tespit çalışmalarının tamamlandığını, onu konut, on biri ticarethane ve biri depo olmak üzere yirmi iki bağımsız bölümün ağır hasarlı olduğunun tespit edildiğini açıkladı. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu on dokuz Ağustos Salı günü toplanacak. Toplantıya şehit yakınları ve gazi aileleri de katılacak. Yurt genelinde dün yirmi iki ilde termometreler kırk derece ve üzerini gösterdi. Dün en yüksek sıcaklık Adana'nın İmamoğlu ilçesinde kırk beş virgül dokuz derece ölçüldü. Fransa'daki bir nükleer santraldeki enerji üretimi deniz anaları sebebiyle durdu. Santraldeki dört reaktör acilen kapatıldı.
Son yirmi dört saat içinde Türkiye ve dünya gündeminde gelişen en önemli infografik haberler.